Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Floor is Lava oynuyoruz.
Hemen. Aha.
Gördüğünüz üzere kardeşim de var.
Adım. Evet.
Bir kişi kazanmış.
Evet. Çıkamıyorum ya artık. Ben.
Kardeşim zıplama aşamasında, evet, adamların üstüne zıplıyor ama bence çok eğlenceli. O yüzden ben de kardeşimin üstüne zıplıyorum. Ha ha.
Adam benim üstümü çıkarıyor artık.
İyi. Şu an ben senin üstüne zıplıyorum yalnız.
Ben. Uy. Aa bunu da aldık.
Aa, bu biraz zor gibi gözüküyor.
Aha. Ah ben alacağım bunu. Ben alacağım bunu. Ben alacağım bunu.
Gelin gelin, burada kocaman bir tane para var.
Ben alacağım bunu. Ben alacağım bunu. Ben anlatayım ben onu.
İyi. Yukarı çıktım arkadaşlar.
Ben de çıkıyorum bunu.
Çıktı mı, çıktı mı? Güzel güzel.
Çıktım.
Buraya değil. Burada duralım en iyisi.
Bu şey bilmiyorum zaten. Burası bana batıyor. Evet. Tabii.
İyidir, iyidir. Burası daha yüksek olduğu için burası daha dayanıklı. Hayır. Vinç varmış burada. Alın beni de alın.
Bana alın bir de alın.
Buraya geldin mi?
Geldim.
Tamam gel hadi. Buraya gidelim. Bu adamın da üstüne zıpladım.
Hop ben de buraya çıkayım.
Gel gel gel.
Ben de adamın geldim.
Ha, adam yok oldu.
Evet. Hayır. Artık düşmanları yapmamız lazım. Oraya giriyor artık.
Gideceğiz.
Çabuk. Çabuk.
Susar mısın artık ya? Ne bu çabuk çabuk.
Artık ben de bir şey söyleyeceğim.
Hayır hayır, geberdik.
Ay ben kazandım.
Canım azalmıştı ama gebermedik arkadaşlar. Biz her zaman kralız. Defne yanıma gelsene. Ya da ben senin yanına geldim. Hareket etme.
Artık sen bir şey diyeceğim bana. Artık kaçmak lazım burada.
Tamamdır. Bak yan yana bir duralım.
Aha.
Gel benim yanıma.
Tamam geliyorum geliyorum.
Hayır ya, başladı. Biraz daha hızlı olaydın keşke ya.
Tamam. Ah geliyor. Burada bir parça var. Onu yiyeceğim.
Şık şık şık, gel çabuk.
İyi adam ya.
Neredesin?
Ne sen adam be.
Gel Defne.
Hadi ben bunun üstüne çıktım. Oy çıktım. Çıktım. Tamam.
Arkadaşlar bitiyor verdim ona şu an.
Hadi hadi gel.
Şuradan çıkabiliyor muyuz? Aha vallahi da çıktım. Arkadaşlar bu biraz zor gibi gözüküyor ama yani kolay da.
Hadi ben çıktım baba. Ben de size.
Neredesin?
Buradayım ya.
Ha gördüm, tamamdır. Arkadaşlar kardeşimin hesap ismi Fatma Tup 8.
Evet. Hadi artık çabuk.
Atlarız ya. Bir 7 saniye falan kala. Atlarız paraşütle. Sıkıntı yok. Hayır derken biraz tipi kaydı sanki. Biraz tipimiz kaydı sanki. Biraz.
Ben düşüyorum. Kalbim kırıldı içerken. Hadi gel. Hadi içerken kalbim kırıldı.
Ve kazandık. Arkadaşlar uçuyorum. Yuhu.
Hadi uçarken kalbim kırıldı.
Dönüyorum.
Sen de mi?
Yo ben kazandım. Sen beni izlersin o zaman.
O zaman ben de giyeyim.
Yuhu.
Artık.
5, 4, 3, 2, 1.
Tamamdır, geldim. Bir şey diyebilir miyim? Nere derken tamam buldum. Buraya çıktım. İlk benim çıkmam lazım.
Ama yukarı çıkmamız lazım.
Yok artık.
Aa, ben işte.
Merdivenin üstüne elmas var. Koşun koşun. Hayır ya. Elması ben alamadım.
Hadi.
Oo, bu çok kötü oldu. Vurdum arkadaşlar. Kedi.
Ben geldim hadi yukarı.
Sen de benim yanımda mısın? Neredesin sorma sahip olmasına?
Ben yukarıda mıyım? Ha?
Ha, evin üstünde misin? Bak biz şuradayız.
Ha?
Sen de oraya gel.
Aa, şurada yıkıyor orası.
Burası çok sağlam.
Aa, ama yıkıyor.
Orası yıkılabilir her an demiştim.
Hı hı.
Bizim yanımıza gel demiştim. 10 saniye orada asla dayanamazsın.
Aa, kalbim kırıldı. Senin kalbin kırıldı.
Yo, kazanacağım ben. Dın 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 dın. Kazandım.
Hı.
Dın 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 dın.
Artık beni duyuyor mu?
Duyuyorum ama çok az sesin geliyor çünkü sen dağın tepesindesin. Ama ben daha da yüksekte olduğum için kardeş.
Evet kardeş.
Çünkü ben yükseklerde geziyorum. Kaç tur kazanıyorum.
Aa, 2, 1, derdim.
Başladı başladı başladı.
Derdim.
Market, market diyor. Market diyor.
Aa, hadi pardon. Ben alacağım artık.
Nereye gidiyor?
Tamam.
Şurada bir sürü para var ama
Aa, ben alacağım. Ben aldım.
yenileceğiz arkadaşlar. Şu an
Market. Hadi marketten bir tane domates falan aldım. Yiyor.
arkadaşlar ben öldüm zaten direkt. Arkadaşlar kardeşim de ileride lavın işine düşmüş, yazık.
Başladı işe. Gittim sakın.
Ben de geldim, ben de geldim.
Tamam. Şeyle yapalım.
Kedi defol git ya.
Kedi derdi.
Evet kedi geldi. Üstünde zıplıyorum kedinin. Ha ha. Ama bir her an ölebiliriz.
Evet.
Bunu da demek istiyorum. Açıkçası Legoların üstüne çık.
Ayşe derdi.
Hayır, Legoların hepsi gitti ya.
Ya düşecek mi ha?
Legolara çık, Legolara. Legolara çıktım ben. Sen de benim üstüme çık.
Ben çıktım.
Adamsın. Seni arkadaşlar şu an kardeşimi koruyorum. Yok artık, kedi de bizim üstümüze gitti. Arkadaşlar. Boynum, boynum, boynum. Kazandık. Kazandık. Kardeşimle kazandık. Bir de bana. Senin üstüne çıkmak istiyorum ya. Kaçma kaçma. Gel buraya. Kovalamacı oynamıyoruz. Gel buraya. Gel, gel buraya. Bana ne, bana ne.
Kaçtım.
Hayır kaçma kaçma kaçma. Her şey yeni çek. Aha. Park geldi, park geldi. Arkadaşlar.
Hadi hadi kalkıyorum.
İşimden gelmişti park gelişi.
Evet hadi.
Çıkmadım. Ha.
Oh, no, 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 no.
Buradan çıkabilir miyiz Defne?
Hayır çıkmadım.
Hayır, düştüm.
Hayır bu da diyordu.
Her an ölebilirim demiştim.
Kalbim kırıldı. Ay ben geldim.
Diyorum ki kaçtım ki.
88. Bak üstüne atlıyorum.
Arkadaşlar sadece 2 kişi hayatta kalabilmiş.
Evet. Şimdi üstüne zıplayacağım. Şimdi gidiyorum.
11 saniye sonra başlıyor.
Ha arkadaşlar. Görüşürüz.
Defne, benim haricim, benim dışımda sen herkesin üstüne çıktın ama bir benim üstüme çıkamadın.
Siz. Hı? Adalet.
Neresi burası? Şimdi saçma sapan bir yere koyuyorsunuz bizi arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Oluyor mu böyle? Gerçi güzelmiş güzelmiş, ben burayı seviyorum.
Hı? Aa bunlar Lego'da yapmışlar.
Gelsene gelsene eve.
Geldim.
Hadi gel. Beraber gidelim. Muhammed değilim ben. Hadi gel.
Fanat mi? Fanat mi?
Hadi gelsene.
Yok yok.
Hayır, hadi düşeceğim. Çabuk gel Fatma.
Fatma mı?
Ha, senin takma ismin.
Ben Fatma mı? Sen Fatma giyeyim ben. Ben Abdurrahman Simen'im.
Evet, sen Fatma. Abartma sen de. Allah Allah. <laughs> Sen Defne Çimen'sin.
<laughs> Ha giyiyorum.
Gel, lav geliyor gel. Koşalım koşalım arkadaşlar, aşağıya bakmak istemiyorum. Lav çok hızlı yükseliyor.
Oh, no, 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 no.
Lav çok hızlı yükseliyor.
Hayır giyiyor.
Kaç kaç kaç. Çık çık çık. Koş koş koş. Arkada merdiven var. Geberiyorum geberiyorum.
Ama ben
Kalbim kırıldı.
hayır bu siyah giyiyor.
Hayır.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Defne sus ya, saçma sapan isimler diyor. Burası neresi? Burası da düzgün bir yere benziyor.
Hı?
Çıktın mı? Çıktın mı?
Çıktım.
Tamamdır tamamdır.
Hop.
Atla parkur.
Hayır, yemiyor.
Hayır.
Hayır.
Hayır, beni de düşürdüler. Koş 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 koş. Lav geliyor. Lav geliyor. Lav geliyor. Kaçtım kaçtım. Sen kaçtın mı?
Ben giyiyorum artık yanından dedim.
Oyun kastı. Oyun kastı. Gidemiyorum arkadaşlar, oyun kastı.
Hop.
Kaçtı. Hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Kaçtı. Vallahi kaldım vallahi hayatta. Hayatta kaldım. Hayır.
Hayır. Öleceğim artık.
Öl.
Hayır, benim de kalbim kırıldı.
Dın dırın.
Benim de kalbim kırıldı.
Dese şarkı yazacaksın ha, kalbi kırıldı diye. Sekle sey kalbi kırılıyor.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Sen donuma mı yiyorsun?
Arkadaşlar ya, şu sarı yere çıksaydık kazanmıştık.
Artık başka adam donuma yiyor. Elimde.
Olabilir, tamam.
Ayağım artık çabuk.
Bir kere buraya kadar gelemiyorlar. Bir de son 20 saniye vardı.
Ay döv.
Bu kedi adam yine kazanmış ya. Natsika. Natsika.
Ben adamın üstüne çıktım.
İyi, ben de senin üstüne çıktım kardeş.
Kardeş mi? Ne kardeşi bu da? Ben kardeş mi?
Evet kardeşler. P kardeşler.
Hayır geldi.
Çok güzel geldi.
Aa boşu. Çok temiz.
Sanki güzele benziyor ama hızlı çıkmak lazım. La çok kısa sürede geliyor.
Ha.
Çıktı mı, çıktı mı?
Çıktım, çıkıyorum.
Neredesin?
Çıkıyorum hadi gel.
Gel çabuk gel.
Yok.
Sana bakacağım diye resmen yenileceğim mi?
Geldim hadi gel.
Hayır, hayır, hayır.
Geldim hadi gel. Ben de buraya kadar.
Tamam ama ben gelemiyorum ben.
Ay Lego hadi. Lego hadi. Onun üstüne atayım. Ah, da hadi. Da hadi.
Defne.
Da hadi.
Sen geldin de ben düştüm.
Aha.
Şu an senin yanındayım yine. Ses geldi.
Gel vay vay. Hayır, özel. Çabuk, beni de alın.
Arkadaşlar.
Ah.
Şöyle bir şarkı söylettirmediler ya.
Hayır, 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 kalbim kırıldı.
Lav gelmiş. Görmedim. Bu ne? Dondurma işini. Bana ne ya? Bizim işimiz olmaz.
Hadi artık.
Çok kişi kazanmış aslında. Kolaydı da. Ben şarkı söyleyeceğim diye.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Ühü.
Kalbim kırıldı. 6, 4, 5, 6, 7, 8, 1.
Geldim yanına. Abartma ya. 3 yazıyor orada.
Ah, daddy.
Başladık, başladık, başladık. Sıkıntı yok.
Daddy.
Ağacın üstündeyiz, güzel. Şimdiden güzel yerde başlamışız. Derken buranın üstüne çıkmamız gerekiyor. Buranın üstüne çıkarsak kazanırız. Buranın üstüne çıkmamız lazım. Çekilin ya.
Ben de çıktım artık.
Çıktım, çıktım, çıktım. Vallahi da çıktım. Billahi de çıktım. Ben sizin üstünüze çıkabilir miyim?
Artık. Artık. Bak ben artık 3 çıkıyorum bu da adı. Hayır.
Ama en yüksek yer burası değil sanırım.
Hayır. Hayır.
Hayır deme lütfen. Öldün mü yoksa? Allah'ım. Arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Sen öldün.
Hayır.
Öldüm be.
Arkadaşlar.
Artık daha arkamda mısın?
Sence?
Arkamda. Ah ben şimdi üçe çıktım.
Çıkma çıkma. Ben seni üstte çıkacağım.
<laughs> Aşağı Onu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beni yakalayamazsın ki. Kaçamadım, kaçamadım. Kaçamadım.
Hayır yakaladım seni.
Hayır ya.
Değil.
O zaman ben sayayım bir de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyorum, geliyorum. Emin ol. Gördüm seni sanki, gördüm. Parkurun oraya gittim. En yüksek yere gidelim. En yüksek, en yüksek. En yüksek yer burası ve en üstünde.
Hadi burada bir ne var? Para var burada.
Tamam mı?
Öleyim ben abi.
Elmas mı?
Aha elmas.
Ama aldılar.
Evet. Ben aldım.
Sen mi aldın?
Ha?
Sen burada değilsin efendim.
Buradayım ya.
Neredesin? Ha sen oradakini mi diyordun? Ben başka yere gitmişim.
Hayır.
Ama
Öleceğim, öleceğim.
bizim yer aşırı güvenli değil arkadaşlar. Güvensiz bir yer.
Hayır, kalbi kırıldı.
Her an çökebiliriz.
Abi sen de mi kalbi kırıldı?
Yo benim kırılmadı. Ben evin üstündeyim. Öbür evde olduğum için.
Aa, öyle mi? Bir sürdü. Yoksa ben şimdi...
Öldük sanırım. Öldük sanırım.
Aa.
Öldük sanırım. Öleceğiz. Çünkü lav burada. Evet arkadaşlar. Demiştim size. Demiştim. Demiştim.
Hadi yapabiliriz hadi.
Kazandım.
Bu yıkarsan.
Kazanıyorum. Kazandım.
Giyiyor hadi. Giyiyorum.
Tamam gel.
Çabuk geleceğim bak.
Tamam.
Sen de ben geleceğim. Ha.
Yo ben zaten kazandım. Hayır. Hayır düştüm. Düştüm, düştüm, düştüm.
Arkadaşlar yiyeceğim. Bana
Neresi burası?
bilmiyorum.
Büyük bir tane ev var. Ben oraya çıkacağım. Gel, gel, gel.
Aa, burada da var.
Sen oraya git. Tamam nasıl istersen ama burası daha yüksek. Çıkıyorum merdivenlere.
Ben yukarıya çıktım evin. Buraya gelmez.
Tamam. Düştüm, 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 düştüm.
Oh yeah. Sen beni izliyor mu?
Hayır ben seni izlemiyorum çünkü ben zaten daha şimdi kalbim kırıldı.
Ben.
Arkadaşlar şimdi laf ettim ya. Laf ettik 5 saniye önce düşmüştüm.
Ay. Hayır, giyiyorum.
Arkadaşım bir şey sorabilir miyim arkadaşım?
Kalbim kırıldı.
Arkadaş bir
Geldim artık.
takım olalım mı takım? Defne de geliyor.
Giyiyorum artık giyiyorum. Bekle.
Tamam gel.
Ay.
Benim üstüme çıkamıyorsun.
Ay ben sana söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20.
Koşuyorum. Daha ne kadar sayacağım?
Neredesin? Koşunu gördüm bana. Annem gitmedi. Neredesin? Bildim ama. Tam gitti ateşi tamam. Ha, yakaladım.
Hayır.
Hayır.
Burası neresi? Nereye çıkacağız?
Aa, hadi. Açın ama ya. Ama dedim. Hadi ben de gidiyorum.
Bayrağın üstüne mi çıkacağız?
Kırmasın. Beni kırmasın.
Allah git. Kedi. Kedi. Kediciğim. Alo kediciğim.
Hadi burada şu çubuk dikmişse.
Ha.
Çubuk dikmiş artık bu ya.
Hı hı.
Fokus, çubuk için.
Neredesin sen, öbür adada mısın?
Yok.
He, öbür adaya gitmişsin sanırsam. Ama ölme şansın çok yüksek.
Ay bitmedi.
Ay, ay, ay.
Gebereceğiz. Gebereceğiz, gebereceğiz. Çok kötü oldu burası. Bayrağın üzerine çıktım. Dayanabilir miyiz burada bir süre?
Ben ölmedim.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ben ölmedim ki. Aa, ben öldüm.
Ölmedim.
Ben öldüm.
Arkadaşlar kazandık ama. Defne neredesin?
Öldüm atayım ben.
He. Defne yukarıda arkadaşlar. Bunda hemen ölüp videonun kapanışını yapacağız. Bekleyelim bakalım lavın gelmesini. Dönelim artık.
Aa, hadi kapıyı buraya geldim.
Tam da sevdiğim yermiş ya. Ha doğru, sen burada geliyorsun değil mi? Her neyse bundan sonra <laughs> kapatırız artık.
Burada bir şey var.
Evin üstüne çıkmamız lazımdı ya. Çıkamadık, çıkamadık. Vallahi ayva yedik. Vallahi ayva yedik. Vallahi ayva yedik.
Ha, ben yok.
Vallahi da ayva yedik.
Yanlardı. Yanlardı çabuk. Buraya çık.
Burası daha mantıklıydı ya.
Aa, hadi çıktım.
Çıktım vallahi da çıktım.
Ben buraya çıktım artık.
Gel gel buraya da gel. Gel gel buraya gel.
Ben buraya da bu adım buraya gelmesin.
Tam nasıl istersen ama
Abi sen bilmez hadi. Hoplayayım.
hopla yamam hopla yamam öldüm.
Abi sen hoplasana. Evin üstüne hoplayayım.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Arkadaşlar galiba
Abimin izliyor musun sen?
izliyorum evet.
Artık yeni öleceğim. Anlamadın mı? Öleceğim haydi.
Öldüm mü yoksa?
Ben
Gidiyorsun gidiyorsun. Gidiyorsun. Yalan atma.
hayır kazandım.
Arkadaşlar bir de ikimiz de ölmüyoruz ya. Her neyse arkadaşlar galiba ben bugün kendim videonun kapanışını yapacağım. Arkadaşlar bugün biz sizden 2500 like bekliyorum bu videoya. Like tuşunu ezmeyi, abone tuşunu parçalamayı ve zil tuşunu da açmayı unutmayın.
Ben seni öleceğim. Aa, yeni bir şey derdik hadi gel.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere.
Hadi yeni bir şey derdi. Şu sen.
Bay bay.
Bir şey derdi.
Yeni bir şey gelmiş.
Yani.